Yazmaya başlamak kolay mesele, nasıl başlamak? Yazamamak değil derdim, hangi birini yazmak? Sevinçlerimi kursağımda kalanlarımı hangisini? Seni mi, sensizliği mi, yoksa bu sessizliği mi? Çareler tükenmekte, yavaşça bitiyor ömür. Zorunda olduğum birçok şey birikiyor gün gün. Gölgesinde kaldım, ağacım yaşlı artık. Gitmeden sanırım gözü arkada kalıyor. Yok mu bir çaresi hızla biten seneler için? Yanımda her zaman bir sandalye ayırdım senin için. Gelmek zor mu sence bu zahmetler niçin? Her şeyi geride bırak, sen de gel benim için. Yorgunum, dermanım kalmadı artık eskisi gibi. Gözlerim kapılara dikilmekten şikayetçi. Yine bir sona geldik, hoşça kal şimdilik. Umarım ansızın çıkıp bir gün yine gelirsin.
Kol kola girmiş iki ay yaşın haliyim şimdi, sesleniyorum karanlığa sesimi duyurmak için. Siyah çizgilerle beyazları çizer sessizlik. O elbiseye bürünür odamdan çıkmaz sensizlik. Kitledim sandıkları, gömdüm toprağın içine. Açılırsa bir gün çıkar her şey gün yüzüne. Bileklerine tutsak prangalar çoğaldılar. Söylemeye çalıştığın sözlerinle birlikte. Issız bir gecenin hecesi belli bir isme. Tutuklu utkumla bağlandım ben kendisine. Peki öyle olsun, kaldık senin hevesine. Ansızın döner devran, her şey döner tersine. Kutuplaştık hep, yarın olacak mı telaşıyla. Yarım kaldık hepten, yoksul kaldım endamına. Hayali silüetler belirir kafamın ortasında. Geceler inat, o gece olmaz her anımda. Vakit geçmez oldu o zamandan hiç bugüne. Garip hisler çoğaldı sana karşı ölümüne. Putperest bir ruha selam eder teslimim kaderime. Yıkık o eve gittim, kimse kalmadığı yerinde. Geçtiğin sokaklar neden bu tutmaz bu mevsimde? Ne kadar şımarıksan da kararmazsın gözümde. İnsanlar sevmezken seni sevdim seni harbiden. Seni baharın yeşilliğinde görürüm belki yeniden. Kol kola girmiş iki ay yaşın haliyim şimdi, sesleniyorum karanlığa sesimi duyurmak için. Siyah çizgilerle beyazları çizer sessizlik. O elbiseye bürünür odamdan çıkmaz sensizlik. Kitledim sandıkları, gömdüm toprağın içine. Açılırsa bir gün çıkar her şey gün yüzüne. Bileklerine tutsak prangalar çoğaldılar. Söylemeye çalıştığın sözlerinle birlikte. Kol kola girmiş iki ay yaşın haliyim şimdi, sesleniyorum karanlığa sesimi duyurmak için. Siyah çizgilerle beyazları çizer sessizlik. O elbiseye bürünür odamdan çıkmaz sensizlik. Kitledim sandıkları, gömdüm toprağın içine. Açılırsa bir gün çıkar her şey gün yüzüne. Bileklerine tutsak prangalar çoğaldılar. Söylemeye çalıştığın sözlerinle birlikte.